Biz nereye geldik böyle? İşte Pink'in evine. Niye bağırıyorsun? Bağırırım. Olmuş. Ah, civcivler Mia nerede? Siz ne ara geldiniz? Geldik işte. Siz konuşabiliyorsunuz ve yürüyebil... Ay siz konuşabiliyorsunuz ve ve duygu özelliğiniz var. Normalde civcivlerde duygu özelliği ve konuşma özelliği olmaz ama sizde var. Neyse. Siz buraya nasıl geldiniz? Kaçtık. Bizi tam sahip kötü bir ne veriyordu? Biz de kaçtık. E, iyi yapmışsınız kötü birine veriyorsa. Ay. Mia nerede? Mia kaçmış. Mia için bize yardımcı olalım. Siz nasıl yardımcı olacaksınız? Sizi sahibinize vereceğim. Arıyorum sahibinize. Dıdıt dıdıt. Alo hanımefendi. Alo. Oraya mı kaçmışlar? Evet evet gelip alabilirsiniz. Ya neden? Gelip alsın hanımefendisi işte. Ya tamam tamam. Dedim bakalım. Ay civcivler kusura bakmayın hanımefendi. He yok yok ne kusur bir şey olmaz insanlık hala. Ne oldu Mia'ya? Mia yok, Mia yok. Mia nerede kardeşim? Mia yok. Nasıl Mia yok abla ya? Mia'ya baktım yok yatağında işte. Etrafa da bakalım. Mia nerede? Abla bilmiyorum, o da not da yazamaz, konuşamıyor biliyorsun. Evet kardeşim not da yazamaz, konuşamıyor. Üf, ne yapacağız? Mia'yı nasıl, nereden bulacağız? Nasıl bulacağız? Çok telaşlandım bak. Abla bir halde buluruz. Ama kesinlikle Şeker burada. Konuşabilen köpeğimiz yanımızda, evet. Şeker çabuk uyan. Ne oldu? Mia'yı, Mia gitmiş. Mia yok etrafa. Baktık evi. Evi aradık taradık yok. Dışarıya baktınız mı? Uzaklaşmadan bakmalısınız. Evet uzaklaşmadan bakmalıyız bence de. Gel kardeşim. Beni de götürün beni de. Kaçma tut şunu. Evet gelin gidiyoruz. Şeker. Ah, merhabalar. Ay, merhabalar. Merhaba Berk, merhaba. Hayır yok bulamadım. Bu, bu işte Pink'in köpeği ya. Arasana arayayım ver. Telefon ver bir tane arayayım ya. Ay! O nasıl ses ya? Alo. Abla kim aradı? Birisi aradı durun. Alo. Merhabalar sizin köpeğinizi buldum galiba. Gerçekten mi? Evet. Adres atın hemen geleyim. Vereyim. Tamam. Hemen adres atıyorum gelip verin. Tamam atıyorum hadi. Atıyorum hadi. Ad, abla adresi atmayı unuttum. Ay atayım dur. Attım kardeşim. <gasps> İnanamıyorum Mia'yı bulduk. Evet bulduk abla Mia'yı. Yaşasın.
Merhabalar, merhabalar. Ben köpek dili anlarım da. Nasıl ya? Mia ailesiyle görüşmek istiyormuş, o yüzden kaçmış. Biz onu ailesiyle görüştürebiliriz. Bir gün boyunca ailesiyle vakit geçiririm. Onu götürmek isteriz biz. Bir gün boyunca ailesiyle vakit geçirmesini çok isteriz biz de. Ailemizden uzak kalamam ben de tabii ki de. Ama ben yaşayabiliyorum. Kardeşim de benden uzak kalamaz. Şeker de bizden. Ben asla, ben asla gitmem. Evet, Şeker asla bizden ayrılamıyor. Çünkü o, o Mia'dan da küçük olduğu için onu evden dışarı çıkarmıyoruz. Hadi çıkarıyoruz da tek başına çıkmıyor. Hmm. Bir gün boyunca ailesiyle görüşmek istiyor. Ailesi de sanırım benim köpeğimin ailesi olduğunu düşünüyorum. Onu götürüp bir gün boyunca annesiyle kavuşturmak benim için bir harika. Yarın da yine gelirim. Yarın sabah erkenden yola çıkın ve yarın köpeğimin benimle olmasını istiyorum. Tabii. Yarın köpeğimi, köpeğimle ilgili başka şeyler, köpeğimle değişimler görürsem seni fena yaparım, haberin olsun. Ve ayrıca sana veremem köpeğimi. Sana güvenemiyorum. Gider ben veterinere veririm. O onun annesinin ne olduğunu, ne nerede olduğunu bilir. Peki. Merhaba. Siz kimsiniz ya? Ben şey, veteriner dediğiniz kısım. Hayvan yerinden. Bu kişinin bunu yarın yine bana getirir misiniz? Neden getirdik? Ailesiyle görüşsün diye. Ha tamam o zaman. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi akşam olmuş. Akşam hadi uyuyalım. Abi akşam yemeği bir şey yemedik. Bir şey olmaz. Merhabalar, köpeğinizi getirdim. Ay uyanmadım daha. Hadi görüşürüz görüşürüz. Like atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın.